İtalya'ya ilk adım attığı andan beri hayran kalan Stendhal'ın çok hassas ve romantik biri olduğu söyleniyor. Yaklaşık on yıl süren askerlik sürecinde İtalya'da da görev yapmış. Görevinin sonrasında ise İtalya'ya yerleşmiş ve büyük bir tura çıkmış. Asıl adı Henry Beyle olan yazar, İtalya hayranlığını anlattığı eseri Roma, Napoli ve Floransa'da ilk kez mahlası olan Stendhal ismini kullanmış. Bu İtalya tutkusunun en yoğun hissedildiği anlardan biri ise bin sekiz yüz on yedi yılında Floransa'daki Santa Croce Bazilikası'nı ziyaret ettiğinde yaşanmış. Michelangelo, Galileo ve Vittorio Alfieri gibi pek çok İtalyan sanatçı, yazar ve düşünürün gömülü olduğu Santa Croce Bazilikası karşısında öyle derin bir sarsıntı yaşamış ki kalp atışları hızlanmış, başı dönmüş, neredeyse bayılacak gibi olmuş. Floransalı ressam Volterrano'nun fresklerle bezeli kubbesini görebildiği bölümde hisleri neredeyse dünyevi gerçekliğin ötesine geçmiş. Kürsüden gözlerimi kaçırarak tavana bakabilmek için bir dua taburesinin basamağına oturdum. Volterrano'nun fresklerindeki kadın figürleri bana bir resmin şimdiye kadar verdiği en büyük hazzı vermiş olabilir. Sanatın güzellikleri ve tutkulu duyguların verebildiği o göksel hislerin yaşandığı duygusal hale ulaşmıştım. Santa Croce'den ayrılırken kalbim düzensiz atıyordu. Yaşam benden çekiliyordu ve bayılacakmış gibi ilerliyordum.